Şeyh Said için İngiliz ajanı ve isyancı diyorlar. Böyle bir şey olsa olsa onu idam edenlerin kanaati olabilir. Siz Diyarbakırlılar hiçbir zaman bunu kabul ettiniz mi? Bu, bu ülkenin samimi Müslümanları hiçbir zaman Şeyh Said'i isyancı olarak görmediler. Bu ülkenin samimi Müslümanları onu her zaman Allah'ın medeniyetini savunan bir alim olarak gördüler. Şeyh Said İslam medeniyetini savunduğu için idam edildi. Irkçılık yaptığı için de değil, isyancılık yaptığı için de değil. İsyan, isyanı kim yaptı? Allah'ın dediklerini, hükümlerini kaldıranlar, kendi hükümlerini koyanlar Allah'a isyan ettiler. Şeyh Said onlara isyan etse ki ne olur? Allah'a isyan edenlere elbette ki bir Müslüman da isyan eder. Biz o yüzden buna kıyam diyoruz, kıyam. Şeyh Said bir kıyam lideriydi. Memleketinin batılılaşmasını istemedi. Onun mücadelesi bunun içindi. Ajan olsaydı bu yolda canını verir miydi? Ona ajan diyenler İngilizlerle işbirliği yapıp bu memlekette İngiliz sistemini getirenlerdir. Şeyh Said İngiliz sistemini reddetmeseydi İngiliz ajanı diyebilirdiniz. Şeyh Said tam tersine Batı medeniyetini reddettiği için canını verdi. Bu kadar iftira olabilir ancak. Batı medeniyetini reddettiği için idam edilecek bir Müslüman, hayatı meydanda, ailesi meydanda, kökü kömeci biliniyor. Kendi kurdukları bozuk düzeni insanlara güzel gösterebilmek için böyle iftiralar attılar.